Gel gel gel. Merhaba. Ne kadar tatlısın. Ne yapıyorsun burada?
Çöp topluyorum.
Çöp mü topluyorsun? Sen, sen en sevdiğin bir şarkı var mı? Hangisi?
Yoruldum hayat.
Yoruldum hayat. Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne.
Kardeşim merhaba. En sevdiğin şarkıyı öğrenebilir miyim?
E, yandım ayaman ama ikimiz söyleyeceğiz.
İkimiz mi söyleyeceğiz?
Evet.
Tamam, yapalım hadi. Yandım ayaman ayaman ayaman, öldüm ayaman ayaman ayaman, sevdim ayaman ayaman ayaman, neyleyim? Oh yandım ayaman ayaman ayaman,
öldüm ayaman.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin, kanadı kırılmış kuşlar gibisin. Beni bırakıp gittin, böyle çekersin. Açınca baharın rengarenk gülleri bir
Gel kimi gördün? Musa.
Ne?
Dur. En sevdiğin şarkı.
altmış bir teyel.
Hadi beraber söyleyelim. Ah pişti yar bira dünya harabe, ah pişti yar Ezrail canem.
Ah pişti yar bira dünya harabe, ah pişti.